Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeniden Call of Duty Modern Warfare ikinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Evet. Hatırlarsanız en son bir kaleye baskın atıyorduk. Koca bir kaleye. Karların içinde. Hop. Bir sinematik. Okey okey. Oraları geç. otuz saniye. Ya hadi otuz saniye geçerse hadi. Yani ne oldu? Bu arada yorum atmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyoruz. Aşağıda. Çok kolay. Hepsi tek tıkla. Hop, füzeler atıldı. Oo, ne güzel.
Good kill, good kill. Hornet two one, you're cleared all the way in.
F on altılar bombaladı gitti.
Good luck. Out.
De boş dağa bombaladılar sanki. Ha, orada evler falan varmış, okey. İzinden. Bas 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 bas. Oo.
All snipers, this is McTavish.
Kaleye baskın atıyoruz birader.
Stand by to engage. Stabilize. All snipers, clear to engage.
İndirdim. Başka? Allah.
Shift right.
Orada da var.
Stabilize.
Öldü.
On target.
Öldü. Öldü. Oha, onu öyle. Onlar bize sıkmayacaksın inşallah.
Shift right.
Güzel.
I see four hostiles on the next tower.
Ağızlarına sıçın oğlum. Oo. Lan.
Shepard, get those fighters to cease fire immediately.
Ha, düzeldi, toparladı.
That was too close.
Sıkıntı yok.
I'll try to buy you some time. One man in a gulag doesn't mean much to the Navy at this point.
Bloody Yanks. I thought they were the good guys. Ghost, cut the chatter. Stay frosty.
Evet, bırak bizi oraya. Ne güzel, ne güzel. Kalenin tam ortasına bıraktı. Ve abreller de sıkmıyor bize. Ne kadar güzel.
Go, go, go!
Go go go. Devam et. Güzel güzel güzel. Let's go.
Klepto, Tango up on the roof of the two-story building.
Ya hadi.
Copy, two one, landing target on the second floor.
Bak bir bomba at. İşleri bitsin ya. Devam et. Allah. Orada çok adam varmış. Orada çok adam varmış. Görmedim lan onları.
Tango down. Ghost. Tango up on the roof of the two-story building.
üçe bas.
Can't get a shot.
Ha bastım, okey.
He's out of my line of sight. Changing mag. Jester. Contact twelve o'clock. Cover me.
Gel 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 gel.
Target.
Sen ne yapıyorsun lan orada? Manyağa bak ya.
Battle. Contact at your twelve o'clock. Can't get a shot. He's out of my line of sight.
Devam.
This is it. We go in, grab prisoner six two seven, and get out. Check your corners. Let's go.
Hoppala.
Jester. Contact twelve o'clock. I got him in my sight.
Öldüler, devam.
Friendly fire. Friendly fire. Roach. Light him up.
Nereden sıkıyor oğlum?
Control room up ahead. I can use
O zaman ben bir bomba atarım.
Grenade!
Güzel attım bombayı.
the system and look for the prisoner. It's gonna take some time. Copy that. Roach, we're on cell duty. Follow me.
Hadi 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 hadi. Biraz hızlı lütfen kaptancım, hadi. Bak böyle beklerseniz öldüremeyiz ama.
Cell clear. All right.
Rush'la.
I'm patched in. I'm tracking your progress on the security cameras.
Copy that. You have the location for prisoner six two seven?
Negative, but I got a searchlight tracking hostiles on your floor.
Savaşmaktan alttaki yazılanları da okuyamıyorum ki.
That should make your job easier.
Roger that. Stay sharp.
Bu ne ya?
Prisoner may be in one of these cells.
Allah.
Security door. Get it open.
I'm working on it.
Vallahi bir şeyler sayıklıyorlar ama.
Hardware is ancient. Rooster, breaking from cover.
Open the wrong door.
Roger, stand by. Got it!
Now, let's go.
Öl lan artık.
Saber, contact at your eleven o'clock. Moving. Cell four D is clear.
Aç orayı da.
Cell's clear. Move.
Talk to me, Ghost. These cells are deserted.
Got it! Prisoner six two seven's been transferred to the east wing. Head through the armory in the center.
Rooster, they're breaking from cover.
That's the fastest way there.
I have a visual.
Squad, head for that armory down there. Move!
Tango down. Roach. Target, two o'clock.
Ee,
See anything you like?
hoşuna giden parçalar var mı?
Bad news, mate. I'm tracking three.
Yak ya, bizim silah iyi. Mermisi ne kadar?
No, four hostile squads converging on your position.
Mermisi.
Too exposed.
Mermisi gözükmüyor. Ha, bitti. Daha var mermisi, sıkıntı yok.
Ghost, open the door.
Vallahi bir daha bakayım.
Bloody hell. They've blocked it from the hard line.
Yok, almayacağım ya.
I'll have to run a bypass.
Silahımız güzel bence. Allah.
Be advised, you got more tangos headed your way.
We're gonna need more cover. Grab a riot shield.
Okey. Hadi artık. Arkadan da sıkıyor. Her yerden. Öldü. Başka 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 başka. Arkadan da geliyor.
Almost there. Routing through the auxiliary circuit.
Hayır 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 hayır. Öldü. O da gitti. Kapı açılmış. Bas artık bas. Ya o hadi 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 hadi.
Plateau. Hostile at the end of the hall by the cell door. Can't get a shot. He's out of my line of sight. Grenade, get out of there!
Güzel.
Roach, suppressing fire.
Nereye gidiyorsun oğlum ya? Manyak ya.
Ghost here. Recommend you bypass the lower floors by rappelling out that window.
Devam edin. Seni zaten takip edersek oha işimiz var. Hadi.
Captain McTavish, last floor clear. We'll link up with you at the bottom. We got a man The camera feed in solitary confinement is dead.
We got a man down.
The power must be down in that section. Roger that. Squad, switch to Matrix.
Burası nasıl bir yer ya? Burası bokluk desen değil, çöplük desen değil. Burası nasıl bir yer ya? Ne? Bastım. Oğlum gece görüşü açılınca daha kötü oldu.
Roach, target at your two o'clock.
Allah. Oğlum hiçbir şey görmüyorum ki böyle. Böyle karanlık ama böyle daha iyi bence.
McTavish, contact, end of the hall, at the cell door.
Bak böyle yaparsam, sonra elime de bombayı alırsam güm.
Hostile in the prison cell, left side.
Güm. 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 İçinize alın.
Tango down.
Neyse.
Check the cells for stragglers.
Evet. Ananı kaçırırım senin. Orospu evladı.
Clear.
Altıma, altıma sıçtım altıma.
Clear.
Aa. Bir şey görmüyorum zaten. Aa. Ne oluyor?
The Navy isn't in a talking mood right now.
Çıkart.
Stand by.
Bravo six, they've agreed to stop firing for now. Keep going. I'll keep you posted. Out.
O mahalleden çıkmayın bak, sıçarım ha. Ey aslanım benim be. Adam biliyor abi. Tamam.
Tango through the pipes. Target acquired. Frag out!
O, ha ateş varmış diyorum ben de. Yanıyorum.
Go, go, go!
The old shower room's about thirty feet ahead of you on the left. You'll have to breach the wall to get in.
Gelin.
Roach, plant the breaching charge in the wall. We're taking a shortcut.
Patlat. Güm. Mermisi bitti.
McTavish, I'm moving.
Geçmiş olsun.
Copy that. I'm on it.
Son mermileri de harcayayım, boşa gitmesin.
Ozone, contact, locker room, left side. Got eyes on target.
Böyle koşarsın ölürsün.
I'm moving.
Manyağa bak.
Roger. Ozone, contact, o'clock.
Oo oğlum tepelerde de var.
Got eyes on.
E hemen şu silahı bir değiştir. Hah. O, üstte de var, üstte.
Got a man down.
Ee, biz sıçtık ki.
Target at twelve o'clock. McTavish, cover me. Friendly fire, friendly fire! Tango down. Brody, hostile between the two rows of showers. I can't get a shot. Take your fire!
Ulan o bize.
We got a man down.
Ee, ne oldu?
Contact shower room, northeast side.
Allah. Evet. Ah.
Got him.
Bomba.
Ozone, Tango breaking from cover.
Böyle yapacağım ya.
I have a target.
Ha. Oraya da at. Aa, bitti bomba.
Friendly fire, friendly fire! McTavish, target at five o'clock.
Değiştir.
I can't get a shot! Frag out! Got a man down. McTavish, hostile moving to the center of the lockers.
Nasıl güzel vurdum ama.
Cover me. Got a visual. Man down. Cobra, targeting at ten o'clock. I'm tracking him.
Exxon, hostile engaging from the northeast side of the showers. Grenade, get out of there! I don't have a shot.
Güzel.
I'm moving.
Güzel bir arkalamaydı. Oğlum buradan biz nasıl çıkacağız ki?
Target is three o'clock. Tango down. Kuma, I'm moving. Copy.
Defol. Ha.
Got a man down.
Güzel.
McTavish, I got a runner. I have a visual.
Onun da mermisi bitiyor.
Roach.
Allah. Oo. Adam zaten yanımdaymış. Anasının amı. O oraları geçmiştim.
Got a man down. Got a foot mobile. He's Oscar Mike.
Attığı yere bak.
Exxon, hostile between the two rows of showers. Target acquired! Friendly fire, friendly fire! Grenade! Exxon, contact at your twelve o'clock.
Kahpe.
Roger, tracking. Got a man down.
Kahpe. Al.
McTavish, I got a runner.
Afiyet olsun.
Roach, targeting at two o'clock. Break out!
Abi ben de kalkandan alacağım. Başka çaresi yok gibi.
Undertone, targeting at ten o'clock. Roger, tracking.
Nereden? Onu al. Kalkan ver bana bir tane.
Target at one o'clock. Roger that, I see him. Got a man down. Tango down.
Ölür müsün?
Southwest side.
Öl.
On target.
Ha.
Cover me!
Use the lockers for cover!
Undertone, target at twelve o'clock.
Oo. İyiymiş bu.
Undertone, hostile between the two rows of showers.
Güzel.
Got him. I got eyes on target.
Ha, güzel, bırakabiliriz. Bırak. Ben onu bırakmak istiyorum. Ben bırakmak istiyorum. Bırakamadım.
Ghost, we're in the old tunnel system heading south-southwest.
Okay, keep going along that tunnel.
Talk to Me, Ghost. I don't want to be down here when those ships start firing again.
Keep going. You're almost there.
Hoppala. Bok suyundan atladık. Sidikli sudan atladık.
I've detected two heat signatures. One of them should be prisoner six two seven.
Sidikli su da güzel kaydı ama. Evet, hazır mıyız? Hazırız. Güm. Aa. Aa. Oğlum bize Captan Price değil mi o? Bana niye yumruk attı?
Drop it! So,
Ağzıma sıçtı.
Price? This belongs to you, sir. Who's so? Come on, we gotta get out of here! Move, move!
Adam bir yumruk attı, beyaz ışığı gördük.
Bravo six, be advised. They started the bombardment early.
Kaptan Price'cim yani elinde ağırmış.
Get the hell out of there now.
Adam bir yumruk attı, beyaz ışığı gördük ya. Yürü lan yürü. En sonunda biz gidiyoruz, yine biz öleceğiz kesin ha. Çekilin lan. Aa. İyi bir sefer ilk ben ölmedim. Koş koş. En sonunda ben gidiyorum ama hadi hayırlısı.
This way, this way!
Koş koş koş. Oğlum kocaman kale başımıza yıkılıyor.
Six four, where the hell are you? Over!
Anam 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 anam. Abi en sonunda da ben değildim ama yine olan bana oldu.
Whatever you're gonna do, Soap, do it fast!
Ha, saat şuraya gönderdi. Ha?
Let's go! Hook up! Go, go!
Çek Captan. Of, orada belki demirler götümüze girse ne olacaktı? Kurtulduk. Evet. Başardık. E. Hadi. Geçtim mi ya? Ha, e, ekran gitti bir. Geçtim valla.
Neredeyiz oğlum biz? Etraf titriyor. Adam ölüyor. O gitmiş. Oo, ne oluyor oğlum burada? Aa, o gitti. Şarteller. Adam orada kalp masajı yapıyor. Diğerleri onlar da bir şeylere yardım ediyor. Sen ne yapıyorsun? O da ağlıyor orada. Manyak, git yardım etsene. Neyse biz burada kalalım. Bayağı heyecanlı gibi. Diğer bölüme sürpriz olsun. Ne oluyor hiçbir şey anlamadım şu an. Neyse. Bizden bugünlük bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve kanalı beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Bay bay.